Galatasaray burada çok yoğun bir tempoda çalışıyor. Kampın 3. günü sabah antrenmanı da geride kaldı. 3 gün boyunca, daha doğrusu bugüne kadar Avusturya'da serin, hatta soğuk denebilecek bir hava vardı ve yağmur yağıyordu. Ancak bu sabah itibariyle Avusturya'da hava açtı ve bugün sabah antrenmanında da güneşin de görünmesiyle birlikte sarı kırmızılı futbolcular ve özellikle de teknik direktör Fatih Terim oldukça neşeliydi. Bugün kampın 3. günü dedik. Yoğun bir tempoda çalışıyor Galatasaray ama Avusturya gerçekten Galatasaray'ın kamp yaptığı bölge son derece güzel, yeşillikler arasında yüksek rakımlı bir bölge. Doğa harikası demek de gerçekten yanlış olmayacak. Galatasaray'ın kamp yaptığı Wörgl bölgesi için dağlar ve ağaçlar, temiz hava gerçekten Galatasaraylı futbolculara kamp döneminde oldukça faydalı olacak gibi gözüküyor. Yeni sezon öncesinde hazırlıklar çok yoğun bir tempoda devam ediyor dedik Avusturya kampında. Günde çift antrenmanla çalışıyor Galatasaraylı futbolcular. Sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere antrenman yapıyorlar. Bugün sabah antrenmanında biraz önce de söylediğimiz gibi sarı kırmızı futbolcular ve teknik direktör Fatih Terim oldukça neşeliydi. Fatih Terim oyuncularına sık sık çalışma sırasında takıldı. Hatta bir topu eliyle kurtaran Yekta'ya da senin zaten iyi bir kaleci olacağını tahmin etmiştim şeklinde takılmadan edemedi. Yine antrenman sonrasında da antrenör Ümit Davala ve futbolculardan Sabri'nin de açıklamaları vardı. Öncelikle kampı değerlendirdiler. Antrenör Ümit Davala çok iyi bir çalışma ortamı yakaladıklarını ve takımın oldukça iyi durumda olduğunu söyledi. Tabii ki geçen sezon her iki kişi hem antrenör Ümit Davala'ya hem de Sabri'ye sorulan sorular arasındaydı. Ümit Davala bu sezon itibariyle yeni bir başlangıç yaptıklarını, çok yoğun çalıştıklarını ve futbolcularla hem kendilerinin hem de teknik direktör Fatih Terim'in sık sık toplantı yaptığını söyledi. Bu toplantılarda hiçbir futbolcunun geçen sezonu düşünmediğini fark ettiklerini ve bugün bu sezon itibariyle yeni bir sayfanın, Galatasaray adına yeni bir sayfanın açıldığının altını çizdi Ümit Davala. Başarılı olmak için uğraşıyoruz, çok çalışıyoruz dedi. Burası Er Meydanı. Buradan dönüşte bazı futbolcularla yollarımız ayrılacak. Ancak herkesin şansı eşit. Kim çalışırsa, kim gayret ederse bu takımda kalacak dedi. 20 artı 3 kaleci gibi bir kadro, yani 23 kişilik bir kadro düşündüklerini ancak bunun birkaç kişi artabileceğini de belirtti Ümit Davala. Transferlerle ilgili son konudaysa çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Transferler netleştiğinde hepimizin haberi olacak ancak biz şu anda sadece buradaki çalışmalarımıza bakıyoruz şeklinde konuştu. Sabri de tabii ki Sabri'ye de yine sorulan sorulardan biri geçen sezondu. Teknik direktör Fatih Terim'in göreve gelmesiyle yeni bir başlangıç yaptıklarını söyledi Sabri de. Geçmişe takılıp kalmadık. Fatih Terim'le yeni bir hava yakaladık. Bu Hava, Fatih Terim'in takıma getirdiği hava, kulübe getirdiği hava takıma da yansıdı. Her şey daha iyi olacak. Çok çalışıyoruz. Oldukça neşeli antrenmanlar yapıyoruz. Bunlar sezona da yansıyacak dedi. Transferler konusuna da değindi Sabri. Özellikle sağ bek arandığı konusunda haberler çıkıyor. Bu konuda ne söyleyeceksin şeklinde bir soru yöneltildi Sabri'ye. Ben kimin geleceğine bakmam. Transferler takım içindeki rekabeti arttıracaktır. Her zaman ben çalışırım, kimin geleceği değil, benim ne durumda olduğum önemli. Hocamız her zaman adil oldu. Kim başarılıysa, kim iyiyse ona şans verecektir şeklinde konuştu. Yine Sabri'ye sorulan sorulardan biri de Türkiye'de konuşulan, son dönemlerde 2 gündür gündemde olan şike iddialarıydı. Sabri ise adaletin yerini bulacağına inandığını söyledi. İnternetten takip ediyoruz bu haberleri ama Türk adaletine güveniyoruz. Adalet yerini bulacaktır şeklinde konuştu. Bizim bu konuda yorum yapmamız doğru olmaz. Savcılarımız, hakimlerimiz var. Gerekli karar, doğru karar verilecektir ve her şey yerini bulacaktır şeklinde ifadeler kullandı. Galatasaray'ın kampı yoğun bir şekilde devam ediyor dedik. Bu kampta 30 futbolcu var. Ujfalusi dün akşam antrenmanından itibaren takımla çalışmalara başladı. Ancak Elmander ve Aykut halen takımdan ayrı sürdürüyorlar çalışmalarını. Elmander zaten kampın ilk günü takıma katılmıştı. Avusturya'da katılmıştı ve takımla çalışmalara da önümüzdeki günlerde başlayacak. Aykut ise sezon sonunda geçirdiği, dirseğinden geçirdiği ameliyat nedeniyle hafif tempoda çalıştırılıyor. Henüz takımla birlikte çalışmalara başlamadı. Onun da önümüzdeki günlerde takıma katılması bekleniyor. Aykut'un da bu akşam antrenmanıyla sürdürecek Galatasaray Avusturya kampındaki hazırlıklarını bu akşam 18.30'da basına kapalı şekilde gerçekleştirecek Galatasaray bu akşamki antrenmanını. Ancak tabii Galatasaray burada her ne kadar basına kapalı antrenmanlar da gerçekleştiriyor olsa taraftarların yoğun ilgisinden de oldukça yoğun ilgisi var aslında da. Bu arada taraftarlar hem otel önünde hem antrenman sahası çevresinde futbolculara, özellikle teknik direktör Fatih Terim'e ve Arda'ya yoğun şekilde ilgi gösteriyorlar. İmza almak için, fotoğraf çektirmek için adeta yarış halindeler. Önümüzdeki günlerde de gurbetçi taraftarlarımızın, gurbetçi vatandaşlarımızın Avusturya kampındaki ilgisi Galatasaray'a devam edecek gibi gözüküyor.